Türkiye neyi kaybetti son süreçte, son Suriye harekat sürecinde? İran'ın güvenini kaybetti, Rusya'nın güvenini kaybetti. Bu ülkelerin kısmen dostluğunu kaybetti. Ama bu ülkelerle Türkiye aynı cephede. Dolayısıyla Türkiye bu ülkeleri yeniden kazanabilir. Ama nasıl kazanır? Vatan Partisi'nin bu politikalarıyla kazanır. Vatan Partisi iktidarı paylaştığı veya iktidarda olduğu zaman Rusya'nın, ondan sonra İran'ın, hatta uzaktan Çin'in, ondan sonra Türk devletlerinin, bütün bu ülkelerin ve Arap ülkelerinin önemli bir kısmının desteğini sağlayabilir. Dolayısıyla Türkiye'nin bölgede Amerika ve İsrail tarafından korunan bir PKK-PYD'ye karşı güç kullanması Rusya, İran başta olmak üzere demin ve Arap ülkeleri, bu ülkelerin ve Çin'in. Çin'i de öyle uzakta diye düşünmeyelim. Burası çok önemli. Çünkü Çin'in petrol ihtiyacının %60'ı Hürmüz Boğazı'ndan gidiyor İran petrolleri. Dolayısıyla bölgede Amerika ve İsrail'in hakimiyeti Çin'in enerji kaynaklarının boğazının sıkılmasına kadar gidebilir. O bakımdan Çin buralarla ilgilenmek zorunda. İşte Türkiye bu gerçeklere dayanan bir akıllı dış politikayla iyi bir strateji kurarak Amerika planlarını bozabilir. Ama hükümetimizin ciddi yanlışları yüzünden ne oldu? Biz Amerika-Suriye planlarına, Amerika-İsrail planlarına bir anlamda teslim olduk, boyun eğdik. Şimdi o boyun eğmenin bedellerini ödüyoruz ve çırpınıyoruz. Ama biz değil, Vatan Partisi değil, Türk milleti de değil çırpınan, mevcut iktidar.